E, ruhunuzla hayatı yaşamaya başladığınızda, hayallerinize doğru gittiğinizde, kendinizi yeniden keşfettiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? İlk, asla yapamazsın dediklerinde istediğim her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Mesela asla evlenmeyeceksin size dediklerinde ben bir hediyeyim diyorsunuz. Senin bütün özelliklerin kötü dediklerinde hayatımdaki insanlar onlara, yani bana sahip oldukları için çok şanslılar. İçten söyleyebiliyorsunuz. Mesela çok şişmansın dediklerinde ben kendimi olduğum gibi seviyorum diyebiliyorsunuz ve bunu içten söylüyorsunuz. Yeter ki kendinizi keşfedin, kendinizi sevin. İnsanların ne dediğine, insanların ne düşündüğüne bakmayın. Tabii ki onlar da önemlidir. Ama en önemli sizin mutluluğunuz. Çünkü kendinizi sevmeye başladığınızda, kendinize güvenmeye başladığınızda insanlara da güveniyorsunuz. İnsanları da seviyorsunuz. Etrafınızda sürekli iyi insanlar olmaya başlıyor artık. Negatif insanlar yavaş yavaş uzaklaşıyor sizden. Yani çok söz var anlatacak ama kendinizi sevin. Neyse. İçimden geldi. Hemen dedim paylaşayım. Bu arada bir kitabımı bitirdim ha. Bakın. <laughs> Bitirdim. Tavsiye ediyorum. Okuyun. Bu da benim kitap ayırıcım. Ne güzel. Neyse. Seviyorum sizi. Öperim.